<laughs> kaytarmayın camiller. <laughs> Deva, kaytarmayın müminler. Evet, herkes tabuta el atsın. Ah, kurnazlık yapmak yok. Merhum taşımanın çok büyük cevabı vardır be ya. <laughs> Bizim i̇şte, bizi şey. geldik oğlum. E açık mezar olduğuna ya yapma bana. E evet. E, def yere geldik. Def değil hoca efendi, defin, defin. Canım canımı sıkma güzel kardeşim. Sana yemin ederim bir karınca duası okurum. Her tarafını tapirler basar ha. Salça yetersen de be. Aa. İyice kaptırdın kendini. Ben ağlamıyorum. Şimdi tabutu yatay bir şekilde kaktırıverin mezara. Yani indirin. Hoca efendi açmak ne? gerekmiyor mu bunu? Biraz ındık. O fakir meftalar için geçerlidir. Eğer ki meftanın hali vakti yerindeyse tabutla gömülebilir. Hatta ve hatta sevdiği birkaç kişiyi daha koyabilirsiniz içeri. Hadi bakayım. Allah, tabutun parasını bizden alacaklar ha. Ya güzel kardeşim Zınır fazla ya. sorgulamamak lazım ya. Şimdi tavuk açalım da plastikleşmiş hatta ve hatta bitirme ankeline dönmüş. <laughs> e dayımı görsünler ha. İyi peki ne yapalım? <laughs> Hadi indir Güzel enderak. dedem ah güzel dedem gidiyor, güzel dedem gidiyor. <laughs> Son şakanı bize böyle mi yapacaktın be dede? <gülüyor> <gülüyor> Kızım, evet, Ece cemaat, camide sormuştum. Şimdi bir kere daha sorayım. Nasıl bilirdiniz rahmetliyi? İyi bilirdik. Nasıl bilirdiniz? İyi, İyi bilirdik. Hakkınızı helal, helal, helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Atın toprağa. Kımıyorlar mı şimdi böyle? Kımıyor. Saat edeceğim. ben. Ver abi, güzel ne toprakta mı atacaktım ben ya? <laughs> Mehmet Efendi artık duayı okuyalım da gidelim yani o kadar kadınlar helak oldu orada. Evet, duaya başlıyoruz. yıllar güllere, tozlar tozlara, eller havaya. Bari dua ezberli yedin gereksiz ya, özenti. Tövbe tövbe, küller küllereymiş. Amin. Lan plastik mankeni de dua ettirdiler. Neyse, bütün ölmüşler ruhuna olsun bari. Allah'ın da rahmetli meftayı... ...yuzduruna kabul etsin. Hadi dağılın. Eh, Rahmetlinin birazdan sorgusu başlar. Kafasını toplasın adamcağız biraz. <laughs> Bırak, ben sorguya da kalacağım. İnce yedin kafayı bu da ya. Hadi yürü. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi. Oğlum sen nereye gideceksin? İyi eve. Onun başında duracaksın sen. Hadi biz de gidelim. Yok abi, ben biraz ağlayayım başında adetlendir. Sahte cenaze töreninde kan davası da bitti. Bundan da kurtulduk, hadi bakalım.